Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ın beşinci bölümünü çekiyorum. Ee, arkadaşlar ben burada on birinci seviye kışlamı on ikiye doğru yükseltiyorum. Bakalım daha üç buçuk gün var. Ee, madenci en sevdiğim, sevdiklerimin arasında diyeyim. Bir de burada şeyi yükseltiyorum. İyileştirme büyüsü ikinci seviye olacak. Ee, şimdi maçımızı, ha, şunları bir alalım. Bunları. Daha dur, diğer köyden de alalım. Diğer şunu alalım. Zaten altın dolu. Hatta altına da bir şey yapalım. Ne yapalım? Şuradan yirmi bin savunmadan ne eksik? Fişek. Fişek de yapabiliriz bu arada. Arkadaşlar buradan hangisini yapsam? Şunu mu yapsam yoksa fişeği mi yapsam? Ben fişeği yapmaya karar verdim. Şunu fişeği nereye koyayım? Şurada kalsın bir. Ha, on iki elmas istiyor. İlk bu sefer burada savaş yapalım. Ee, şunu da yapalım. Şimdi savaşımıza geçelim. Evet arkadaşlar, savaşımıza geçtik. İlk önce şurayı kontrol edeceğim. <clears throat> Bomba falan var mı diye kontrol ediyorum. Evet, burada var. Daha da yok. Tamam. Şurayı kır. Oha ya, ne yaptın? Şunu da kır. Sen de şunu. Şunlara da barbar gönderelim. Şimdi şu eziciyi bir kırabilirse bizimkiler, evet. Bu kadar barbarımız varmış. Şimdi <clears throat> hemen orada başlayalım yok etmeye. Tamam, ikili topu çok güzel bir şekilde erittik orada yani. Bir yıldız alabilirsek güzel olur. Hadi okçular. Yaparsınız hadi. Bir yıldız alın be. Hadi hadi alırsınız ya. Hadi be. kırk yedi inşallah kazanmışızdır. Hemen dönelim. Kazandık. İşte bu. Evet, fişek hemen olmuş fişeğimiz. Buna da fişek mi de havai fişeklerimiz hemen olmuş. Yükselt o zaman bunu.
Hızlandırmayı açtık. beş saniye dolmuş resmen. Şimdi buradaki bu köyümüzün savaşına gideceğiz. Şunları alalım. Eksik bir şey. Ha, orduyu göstereyim. Her zaman yaptığım gibi. Orduyu şunlardan yapabiliyordum. Sadece barbar ve okçu açık. Bir de şu kara iksirdekiler açık. Hmm, şey e, inşaatçıyı açacağım ya. O yüzden öyle oluyor. Şimdi savaşımıza geçelim. Evet, savaşımıza geçtik. Ee, şimdi biz gezinmeye başlayalım öyle yavaş yavaş. Bura olmaz. Geç. Bura. Arkadaşlar bize sadece iksir lazım. Altın çok olmasa da olur yani. Zaten altınımız full görüyorsunuz. Toplasak bile çoğalmıyor yani. Bura olur mu diye bakıyorum, olmaz arkadaşlar. Ee, buraya bir bakalım. Burada olmaz. Bura olmaz. Geçelim. Ee, şimdi açılacak. Evet. Bura iki yüz yirmi bir bin. Aslında çok iyi bir köy. Burayı başlasak mı acaba? Arkadaşlar gönderiyorum. Hadi bakalım. İnşallah kazanırız. Okçumuz olsaydı keşke ya. Okçu galiba diğer orduda. Okçu burada işte çok iyi giderdi ya. Şuradan Barbar Kralı. Şimdi buradan olmaz. Buradan gönderelim biraz. Şuradan ve şuralardan başlayalım oynamaya. Barbarı bastım. Evet. İnşallah kazanırız. Şu iksirleri alabilseydik. Da galiba alacağız galiba. İksirleri alırsak çok iyi olur ama. Okçuyu da ben bastım. Okçu kraliçeyi. Hadi okçu kraliçe ya. Golemler de çok az vuruyor ya. Şu okçu kraliçeye güveniyordum, o da zaten öldü. Bir tek golemler kaldı, onlar da pek bir şey yapamaz. İşte okçu olmadan olmuyor.
Olmaz olmaz. Bunlar kırana kadar öldü zaten. Neyse biz dönelim geri. yüzde doksan bonus kazanmışız. üç bin üç yüz otuz, üç bin üç yüz otuz. Evet öne basalım. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Videolar için çok uğraşıyorum. dokuz kupa almışız. Bir yıldız. E işte iyi. Hadi biz eve dönelim. Evet arkadaşlar, eve döndük. Şimdi ordumu göstereceğim. Zaten göstermiştim ama tekrar bir göstereyim. Böyle. Yine barbar çok barbar çok kötü bir savaşçı yani. <laughs> Sakın koymayın. Bence onun yerine okçu koyun. Okçu daha güzel oluyor. Ee, şimdi savaşa geçelim. Şunları iyileştir. Neden yatıyorsunuz kardeşim? Savaşa gideceğiz ya. Al. Tamam. Bu kadar.
Hadi savaşa geçelim.
Arkadaşlar geçtik savaşa. Bu ne ya? onuncu belediye binamız var. on iki çıkıyor bize. Burada altın var. Altına çok ihtiyacımız yok. Hatta hiç yok. İksir iki yüz bir bin saldıralım buna. Hem köyü çok güçsüz hem de şeyi falan işte. Ee, şimdi buradan bir ben domuz binicilerini göndereyim. Arkasından barbarları. Nereye gidiyorsun? Hii, abi bu çok kötü oldu işte ya. Onun klanında ne var öyle? Tek atar ama o. Hiç ona gözükmeden şöyle gitsek şuralardan. Öyle. Okçuları da şöyle yanından göndereyim okçu kraliçenin. Sinekler hadi ya. Sineklere güveniyorum sadece arkadaşlar. Çünkü diğerleri çok kötü bir savaşçı yani. Çok kötü denmez işte. Kötü yani. Barbar vesaire şeyler var. Domuz biniciler zaten geberdi. Barbar kralı basamadan öldü. Bir tek okçu kraliçe mi kaldı ya cidden.
O da geberdi. Çok kötü geçti ya. Eksi yirmi altı yedi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.